Burakcan Özkan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz araç Egea Hatchback Sport Paket. Şöyle bir görüntüsü var. Araç gerçekten mükemmel bir tasarıma sahip yani. Gayet güzel. Burada hatta payına bile detaylar falan kullanılmış. Bu araç şu an en pahalı Egea arkadaşlar. 200.000 TL'nin üstünde bir fiyatı var. Tabi şu an ben videoyu çekeceğim ama hani videoyu yayınlarken falan fiyat farkı olabilir. Onu söyleyeyim. Ama şu an 200.000 TL bir fiyatı var. Araç 1.6 motora sahip. Dizel. 320 Nm tork, 120 beygir. Sıfırdan 100 değeri aracın 10 saniye arkadaş. 10.2 saniye bir değeri var. Aracın yakıt ortalaması 4 litre. Şöyle zaten bakın buralar siyah parlak detaylar kullanılmış. Altta sis farlarının orada. Şöyle gayet şık bir görüntüsü var. Mesela normal Egea ile karşılaştırdığımızda şöyle göstereyim. Bakın normal bir Egea. Şöyle göstereyim bakın ön tasarımı. Bu mirror paket Egea. Bu Sport'un arkadaşlar görüntüsü. Bakın ikisi arasındaki farkı zaten görüyorsunuz. İki aracın arasında büyük farklar var. Bu araçta 18 inç jantlar kullanılmış. İçeride 7 inç tablet ekranımız var. 6 adet hava yastığı bulunuyor araçta. Şöyle göstereyim bakın ayrıntılara falan yer verilmiş. Gayet güzel ve hoş bir araç. Zaten araçta siyah parlak detaylar hem arkada hem önde kullanılmış. Yanda marşpiyerlerle falan çok güzel bir görüntüye sahip. Özellikle arkadaşlar aracın rengi mükemmel. Hani sanki kaplama bir araç rengi vermişler. Hani mat bir rengi var aracın. Sport yazısı hem sağda var hem solda var. Zaten 18 inç jantların da görüntüsü gayet iyi. Çelik jantlar kullanılmış. Sis farlarının oradaki olsun, yukarılar olsun. Hani aracın tasarımı gerçekten güzel. Hani tam bize göre gençler için güzel bir araç. Hani bir Hondacı olarak ben beğendim aracı. Şöyle yandan da görüntüsünü göstereyim. Kapı kulplarında falan da siyah parlak detaylar kullanılmış. Zaten alttaki marşpiyerleri falan görüyorsunuz. Orada da siyah parlak detaylar falan kullanılmış. Gayet güzel, hoş bir görüntüye sahip araç. Aynalar olsun, kapı kulpları olsun dediğim gibi siyah parlak detaylar kullanılmış. Şöyle içine geçelim. Şöyle bir ekranı var. Aracın anahtarını alacaktık arkadaşlar. Ama şu an yani araçların anahtarı olan kişi burada olmadığı için arabanın anahtarını alamadık ama diğer Egea videolarımıza falan bakarsanız onda ekranın falan görüntüsünü ben gösteriyorum. Onda da ekranın görüntüsünü gösteriyorum arkadaşlar. Bu sefer tableti gösteriyorum. Çünkü tablet uyku modunda olduğu için açılmıyor. Araç satılırken açılıyor ama bunda açık. Bunda mesela tableti göstereceğim. Hani ikisini birbirine dengeleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Zaten buralar deri arkadaşlar. Direksiyon falan deri. Vites topuzu deri. DCT şanzıman. Şöyle göstereyim. Otomatik. Bunlarda şöyle bir şey var. Sadece otomatik geliyor. Manuel yok. Buradan ayna ayarlarımız var. Şuradan cam açma, cam kapatma ayarlarımız var. Burada da keza öyle. ESP var, altta set var. Şuradan lastik setini ayarlayabiliyorsunuz. Yani sıfırlayabiliyorsunuz. Burada hız sabitleme ayarlarımız falan var direksiyondan. Buralar gayet iyi. Şuradan hız sabitleme ayarları, sen cruise kontrol falan bulunuyor. Şuralar da gayet iyi.
Kayıtları yumuşak yani. Bayağı yumuşak arkadaşlar. Yani diğer paketlere göre gayet iyi. Şöyle bir ekranına bakalım. Ekran bu şekil geliyor. Gayet güzel. Şu yukarıdaki tuşla ekran komple kapanabiliyor. Zaten burada uyarıyı verdi. Trafikte diyor yani oynamayın diyor ekranında. Bakın buna bastığınızda ekran şöyle kararabiliyor. Uyku moduna alıyor. Buradan telefondan ayarlara falan yapabiliyorsunuz. Uconnect falan var. Bluetooth'la bağlantı falan. Hepsi bulunuyor araçta. Mesela trip'e girdiğinizde buradan anlık tüketime falan bakabiliyorsunuz. Şöyle bir görüntüsü var. Gayet güzel. Yukarıda saati falan da yazmışlar. Hani ayrıntılara gelirsek hızlı yani, şöyle basalım istiyorsanız. Yani hepsi geçişleri falan iyi bence. Yani bastığınızda direkt algılıyor. Gayet hızlı. Şöyle mesela sesi ayarlayabiliyorsunuz. Şu an mesela tam ortada. İsterseniz hani şöyle yukarı alırsanız ses oraya daha çok odaklanıyor. Genelde ama bunu tam ortada kullanmak daha mantıklı diyebilirim size. Alttan devam edersek burada City modumuz var. Burada Start Stop. Burada Eco modumuz bulunuyor. Dijital klima ayarlarımız var. En altta 12 volt çıkışımız bulunuyor. Orada bir adet de USB çıkışı verilmiş. Şurada da telefon koyabileceğimiz bir alan var. Burada iki adet bardaklı. Kolçağın içine bakalım. Kolçağın içi de gayet geniş olmuş. Koltuk güzel. Hissiyatı falan iyi. Şöyle bir tasarımı var. Torpidonun içi de geniş. Normal plastik. Kadife falan kaplama kullanılmamış. Araçta zaten kapılarda falan birer adet hoparlörümüz falan bulunuyor. Her kapıda var. O yönden iyi. Geniş bir ortam sunmuş. O yönden güzel. Sürücü için güzel bir ortam. Hani şu ekran açısından bir eleştirim olabilir. Ekran yatık olsa daha iyi olurdu. Yani burada biraz dik bir şekilde durması biraz garip. Yani içe doğru yerleştirebilirler de ekranı. Tabii bu sonradan bunu değiştirebilirler. Çok da önemli diyemem. Şöyle arkaya geçelim. Jantı da yakından göstereyim size bir. Şöyle bir jantı var. 18 inç 225 40 18 diye geçiyor. Böyle arkadaşlar arabanın. Arkası da gayet güzel ve geniş bir ortam sunuyor. Şöyle bir geçelim içeri. Bakın şöyle yani arka için şöyle bir görüntü sizi karşılayacak yani aracı bindiğinizde. Arkada da içeride de şöyle aydınlatmanız bulunuyor. Burada da bir adet. Şöyle diz mesafesi bayağı iyi. Baş mesafesi de 3 parmak falan iyi. Geniş bir ortam sunmuşlar yani rahat. Özellikle yani genç arkadaşların düşünebileceği bir araç. Yani eklentiler yani body kitler falan araç beni çok etkiledi. Çünkü ben bu şu an yani Çorlu'da Haliç Otobayi'sindeyiz. Bu arada hani onların kendi kanalı da var. Haliç Oto Akademi diye geçiyor. İsterseniz onu da takip edebilirsiniz. Çünkü hani onlar araçlar direkt geldiğinde çekmeye çalışıyor. Yani araç fiyatlarından olsun, aracın özelliklerinden olsun. Onları da hani YouTube'a Haliç Oto Akademi yazarak onları da takip edebilirsiniz. Çünkü onlar bana çok kolaylık sağlıyor. Onları da takip ederseniz sevinirim. Şöyle devam edelim incelememize. Bakın şurada şaft tüneli falan Şu an karanlık biraz gözükmüyor ama yani 3 kişi rahat yolculuk eder diyebilirim. Aracın arkası da güzel. Buralarda da kapılarda da birer hoparlör bulunuyor. Şöyle bir isterseniz arka tasarımına bakalım aracın. Şöyle bir tasarım var arkada. Yani gayet güzel. Özellikle bakın arka difüzörü falan. Yani çok güzel olmuş. Difüzör görüntüsü benim hoşuma gitti. Artı Egea yazısı, Multijet yazısı falan var. Zaten araçta geri görüş kamerası var. Onu da hemen fiyat yazısının altına koymuşlar. Burada kedi gözlerimiz var sağ ve solda. Yukarı böyle spoilerimiz bulunuyor. Yani arkasının görüntüsü de çok iyi diyebilirim. Şöyle bir görüntüsü var arkanın. Gayet güzel bir görüntüsü var. Şöyle açalım. 440 litrelik bir bagaj hacmine sahip Egea. Bakın burada stepnesi falan bulunuyor zaten. Şöyle göstereyim, stepne var burada. Yani güzel. Araç benim hoşuma gitti. Özellikle hani body kitler falan çok iyi olmuş diyebilirim. Yani tasarım olarak güzel bir araç arkadaşlar. Yani şu an TR'nin en pahalı aracı diyebilirim yani. Şöyle pahalı Egea model olarak en pahalı Egea bu araç arkadaşlar. Yani TR'de en pahalı bulabileceğiniz Egea bu diyebilirim. Zaten bunlar artık klasik oldu. Bakın şöyle açtığınızda direkt açılıyor. Zaten yeni artık araçlarda, yani dizel araçlarda AdBlue var. Orada girişi koymuşlar. Yani bu da önemli bir şey çünkü yani aracınıza yanlış yakıt koyabilirler. Benzinlikte oluyor çünkü benzinlikte yoğunluk falan oldu mu yanlış yakıt koyabiliyorlar. Güzel. Şöyle detaylardan size yakından bahsedeceğim. Yavaş yavaş videoyu kapatmaya başlayacağım yani. Gayet güzel görüyorsunuz zaten. Burada panoramik detaylar. Yani yan yolcu içinde şöyle bir görüntü karşılıyor diyebilirim. Mesela ekranı açtığınızda ekran hala açık. Şunu böyle kapatalım. Karşılık veriyor zaten. Güzel bence araç. Yani bu aracın şu an 200.000 TL bir fiyatı var. Bardaklar falan buraya 3 tane rahat yarım litrelik pet şişeler sığabilir. Yani şöyle bir araç arkadaşlar. Yani bugünlük Egea inceledik. Zaten normalde göstereceğim birazdan size videoyu kapatmadan önce. Egea Sedan'ı çekmiştim. Ama onu bundan önce paylaştım. Çünkü onu çekeli bir hafta falan oldu. Bundan yakın bir sürede paylaşmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim size bakın. Yani o videoyu izlemek istemezseniz bakın ne kadar fark olduğunu göreceksiniz. Bunların jantı da çok iyi bu arada. Elmas kesim diye geçiyor. Çok iyi jantı var bunların da. Yani bunlar ama hani şuralarda siyah parlak detaylar kullanılmamış. Hani burası olsun, burası olsun. Ama mirror paket, hani orta paket, yani en üst paketin bir altı diye geçiyor. Güzel bence.
Yani şu an bayilerde de şöyle bir şey var arkadaşlar. Eylül ayına kadar araç verilmiyor. Onu bir söyleyeyim. Yani Eylül ayına kadar araç alamazsınız. Onu bir size bir söyleyeyim. Yani Eylül olur, daha öteki aylar olur. Çünkü yani şöyle bir şey var. Yani araç gerçekten yoğunluk var. Hani şu an bayram gelmesiyle beraber yoğunluk arttı. Ama araçlar satılıyor. Yani Mavi Egea videosunu izleyin. Onu zaten bundan önce paylaşacağım. Yani kanalda hemen bulabilirsiniz. O videoda burada hani göstermiştim bu çevreyi falan. Şu gösterdiğim alanda, yani şu an boş alanda burada nereden baksanız arkadaşlar bir 10 tane Egea vardı. En az 10 tane Egea vardı. Şu an görüyorsunuz hepsi satılmış. Neden? Çünkü araçlara müthiş ilgi var. Sadece bu Fiat bayisi için geçerli değil. Bütün bayilere. Ya Honda olsun, ne bileyim yani Volkswagen olsun, Opel olsun, Renault olsun. Yani bu bayilere özellikle yani müthiş yoğunluk var. Bütün bayilerde araç yok arkadaşlar şu an. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.